Bilseydim ebedi köyde kalırdım, Gelmezdim gurbete boşu boşuna, Bir çift öküz bir de koyun alırdım, Gelmezdim gurbete boşu boşuna, Hasılı sarardım tandır başına, Aş otu katardım ayran aşına, Sağlıklı girerdim doksan yaşına, Gelmezdim gurbete boşu boşuna, Soğukta camlara naylon çakardım. Doğalgaz yerine tezek yakardım. Üstümü başımı çayda yıkardım. Gelmezdim gurbete, başı boşu. boşu. Bostanlı çeper çekerdim. Bir evlek soğanla pancar ekerdim. İçine küllerle gübre töken gelmezdim gurbete boşu boşuna. Harmana yıkardım ekini sapı, evime yapardım tıkıştan kapı. Sıtkı der dünyayı yapsan da tapı, gelmezdim gurbete boşu boşuna.